Konu 10. ARAÇLAR, kıymetli maden ve petrol aramaları ile ulusal güvenlik harcamaları ve yatırımlarda istisna. Madde 13. Evet arkadaşlar, istisna hükümlerinden bir diğerine geldik. 13. maddede sayılan istisnalar. Bildiğiniz gibi kanun maddesinin başlığından anlaşılacağı üzere birden fazla istisna hükümlerini içermekte. Yaklaşık olarak 16 bent halinde sayılmıştır istisnalar. Sorulara geçersek arkadaşlar. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi KDV kanununda sayılan araçlar, kıymetli maden ve petrol aramaları ile ulusal güvenlik harcamaları ve yatırımlarda istisnalardan değildir? Seçenekleri değerlendirelim. A. Faaliyetleri deniz taşıma araçları ile yüzer tesis ve araçların imal ve inşası olanlara, bu araçların imal ve inşası ile ilgili olarak yapılacak teslim ve hizmetler. Arkadaşlar bu kanunun 13. maddenin A bendi kapsamında istisna edilmiştir. B'ye bakalım. Deniz ve hava taşıma araçları için liman ve hava meydanlarında yapılan hizmetler. Bu da kanunun 13. maddenin B bendi kapsamında istisna edilmiştir. D seçeneğine bakalım. Limanlara bağlantı sağlayan demiryolu hatları, limanlar ve hava meydanlarının inşası, yenilenmesi ve genişletilmesi işlerini fiilen kendisi yapan veya yaptıran mükellefler ile genel bütçeli idarelere bu işlere ilişkin olarak yapılan mal teslimleri ve inşaat taahhüt işleri, bu da kanunun 13. maddenin E bendi kapsamında istisna edilmiştir. C'ye bakalım arkadaşlar. Petrol kanunu hükümlerine göre petrol arama, işletme ve rafinaj faaliyetlerine ilişkin olmak üzere bu faaliyetleri yürütenlere yapılan teslim ve hizmetler. Arkadaşlar bu ifade doğru bir ifade değil. Şöyle ki kanun 13. maddenin C bendinde işletme ve rafinaj hizmetleri faaliyetleriyle ilgili petrol aramada değil, arkadaşlar petrolle ilgili değil, petrol kanunu hükümlerine göre değil, sadece altın, gümüş, platin gibi kıymetli madenlerin araması, işletmesi ve rafinajı nedeniyle yapılan teslim ve hizmetler istisna edilmiş. Ancak petrol kanunu hükümlerine göre istisna ise sadece petrol arama faaliyeti için istisna edilmiştir. Dolayısıyla işletme ve rafinaj faaliyetlerine yönelik teslim ve hizmetler istisna değildir. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı C seçeneğidir arkadaşlar. Soru 2. Aşağıda sayılan istisnalardan hangisi KDV Kanunu 13. maddesinde sayılan tam istisnalardan değildir? Seçenekleri değerlendirelim arkadaşlar. A. Deniz ve hava taşıma araçları için liman ve hava meydanlarında yapılan hizmetler kanunun 13. maddenin B bendi kapsamında istisnadır arkadaşlar. C'ye bakalım. Yatırım teşvik belgesi sahibi mükelleflere belge kapsamındaki makine ve teçhizat teslimleri ile belge kapsamındaki yazılım ve gayrimaddi hak satış ve kiralamaları 13. maddenin D bendi kapsamında istisnadır. Özel Tüketim Vergisi Kanunu'na ekli 2 sayılı listede yer alan malların Cumhurbaşkanlığı Merkez Teşkilatı'na teslimi yine 13. maddenin G bendi kapsamında istisnadır arkadaşlar. Organize sanayi bölgeleri ile küçük sanayi sitelerinin kurulması amacıyla oluşturulan iktisadi işletmelerin arsa ve işyeri teslimleri, bildiğiniz gibi arkadaşlar bu kanunun 17. maddenin 4K bendi kapsamında istisna edilmiştir. 13. maddede 13. maddede J bendinde organize sanayi bölgeleriyle ilgili bir hüküm yer alıyor arkadaşlar. Ancak buradaki şey 13. maddenin J bendinde okuduğumuzda organize sanayi bölgeleriyle küçük sanayi sitelerinin su, kanalizasyon, arıtma, doğalgaz, elektrik, haberleşme, yenilenebilir ve diğer enerji tesisleriyle yol yapımına ve küçük sanayi sitelerinin iş yerinin inşasına ilişkin bunlara veya bunlar tarafından oluşturulan iktisadi işletmelere yapılan mal teslimleri ve hizmet ifaları kanun 13. maddesi kapsamında istisna edilmiştir. Organize sanayi bölgeleri ve küçük sanayi sitelerinin kurulması amacıyla oluşturulan iktisadi işletmelerin arsa ve iş yeri teslimleri bunlar 17. madde kapsamında istisna edilmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla 13. maddede sayılan tam istisnalardan değildir. Sorunun cevabı B seçeneğidir. Soru 3. Yatırım teşvik belgesi sahibi mükelleflere belge kapsamındaki makine ve teçhizat teslimlerinde istisna ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Evet arkadaşlar, kanun 13. maddenin D bendinde yatırım teşvik belgesi sahibi mükelleflere belge kapsamındaki makine ve teçhizat teslimleri ile belge kapsamındaki yazılım ve gayrimaddi hak satış ve kiralamaları istisna edilmiştir. Tabii ki kanun metninde sayılan şartlar dahilinde. Buna göre seçeneklere baktığımızda A. Yatırımın teşvik belgesinde öngörüldüğü şekilde gerçekleşmemesi halinde zamanında alınmayan vergi alıcıdan vergi ziya cezası uygulanarak gecikme faiziyle birlikte tahsil edilir. Bu kanun metninde geçen doğru bir ifadedir arkadaşlar. B. Yatırımın teşvik belgesi kapsamındaki yazılım ve gayrimaddi hak satış ve kiralamaların da istisna kapsamındadır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Yazılım ve gayrimaddi hak satış ve kiralamaları da aynı şekilde istisnadan faydalanır. Zamanında alınmayan vergiler ile vergi cezalarının zaman aşımı verginin tarhını veya cezanın kesilmesini gerektiren durumun meydana geldiği tarihi takip eden takvim yılının başından itibaren başlar. Bu da doğru bir ifadedir arkadaşlar. Kanun metninde geçer. Yatırım teşvik belgesi kapsamında olan taşıt araçları da makine ve teçhizat kapsamında istisna hükümlerinden faydalanır. Arkadaşlar buna ilişkin hüküm KDV Katma Değer Vergisi Genel Uygulama Tebliğinde açıkça yer almaktadır. Buna baktığımızda taşıt araçları makine teçhizat kapsamına girmez. Dolayısıyla bu istisnadan faydalanmaz hükmü yer almıştır. Dolayısıyla sorunun cevabı D seçeneğidir arkadaşlar.
Soru 4. KDV kanununa göre Türkiye'de yerleşmiş olmayan yabancı uyruklu gerçek kişiler ile kanuni ve iş merkezi Türkiye'de olmayan ve bir iş yeri ya da daimi temsilci vasıtasıyla Türkiye'de kazanç elde etmeyen kurumlara yapılan konut ve iş yeri satışı ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Evet arkadaşlar, kanun 13. maddenin i bendinde düzenlenen bir istisna. Buna ilişkin hükümlere baktığımızda seçenekleri buna göre değerlendirelim. A. İstisna konut ve iş yerinin ilk teslimlerinde uygulanır. Bu doğrudur arkadaşlar. Aranan şartlardan birisi budur. İlk teslimlerde uygulanır istisna. B. Bedelinin tamamının döviz olarak Türkiye'ye getirilmesi şart değildir. Bu yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Çünkü aranan şartlardan birisi de budur. Döviz olarak Türkiye'ye getirilmesi şarttır arkadaşlar, İstisnadan faydalanılabilmesi için. C'ye bakalım. Alınan gayrimenkul 3 yıldan önce elden çıkartılamaz. Bu da doğru bir ifadedir. Bu 3 yıllık süre arkadaşlar daha önce 1 yıldı. 2022 yılında yapılan değişiklikle 3 yıla çıkartıldı. Sınavlar konusunda dikkatli olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. D'ye baktığımızda istisnadan çalışma veya oturma izni alarak 6 aydan fazla yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları da faydalanır. Bu da doğru bir ifadedir arkadaşlar. Tebliğde açık hüküm vardır bununla ilgili. Dolayısıyla B seçeneğine bedelin tamamının döviz olarak Türkiye'ye getirilmesi şart değildir ifadesi yanlış bir ifadedir. Sorunun cevabı B seçeneğidir arkadaşlar. Soru 5. Kanunun 13i maddesi kapsamında yabancılara konut veya iş yeri tesliminde KDV istisnası uygulanabilmesi için peşinattan kalan %50'sinin en geç hangi tarihte alıcı tarafından döviz olarak Türkiye'ye getirilerek satıcıya ödenmesi gerekir? A. Satış faturalarının düzenlendiği tarihten önce. B. Tapunun devir tarihinde. C. Satış faturasının düzenlendiği tarihten itibaren 6 ay içinde. D. Satış faturasının düzenlendiği tarihten itibaren 1 yıl içerisinde. Arkadaşlar buna ilişkin hüküm KDV Genel Uygulama Tebliğinde yer alıyor. Bedelin Türkiye'ye getirilme zamanı ile ilgili. Baktığımızda konut veya iş yeri tesliminde KDV istisnasının uygulanabilmesi için bedelin en az %50'sinin satışa ilişkin faturanın düzenlendiği tarihten önce kalan kısmın da en geç bir yıl içerisinde alıcı tarafından döviz olarak Türkiye'ye getirilerek satıcıya ödenmesi gerekir diyor. Buna göre baktığımızda peşinattan kalan %50'si dediğine göre kalan tutar en geç bir yıl içerisinde satış faturanın düzenlendiği tarihten itibaren en geç bir yıl içerisinde getirilerek ödenmesi gerekiyor. Dolayısıyla sorunun cevabı D seçeneğidir arkadaşlar.
Soru 6. Katma değer vergisi kanununa göre istisna kapsamında teslim alınan konut veya iş yerinin hangi süre içerisinde elden çıkartılması halinde zamanında tahsil edilmeyen vergi tecil faiziyle birlikte tapu işleminden önce kim tarafından ödenir? Evet arkadaşlar, kanun 13. maddenin i bendi kapsamında istisna olarak teslim alınan konut ve iş yerlerinin belli bir süre içerisinde elde tutulması hükmü vardır. Buna ilişkin hüküm tebliğde yer alıyor arkadaşlar. KDV Genel Uygulama Tebliğinde baktığımızda istisna kapsamında teslim alınan konut veya iş yerinin 3 yıl içerisinde elden çıkartılması halinde zamanında tahsil edilmeyen vergi 6183 sayılı kanunun 48. maddesine göre tecil faizi oranında hesaplanan gecikme faiziyle birlikte tapu işleminden önce elden çıkartan tarafından taşınmazın bulunduğu yer vergi dairesine ödenir hükmü yer almaktadır. Buna göre 3 yıl içerisinde elden çıkartılmaması gerekiyor arkadaşlar, istisnadan faydalanabilmesi için. Eğer çıkartılması durumunda da bunu elden çıkartan ödeyecektir. Buna göre sorunun doğru cevabı C seçeneğidir arkadaşlar. Soru 7. Aşağıdaki teslim ve hizmetlerden hangisi kanunun 13. maddesi kapsamında vergiden müstesna değildir? Evet arkadaşlar, kanunun 13. maddesi kapsamında seçenekleri değerlendirelim. A. Deniz ve hava taşıma araçları için liman ve hava meydanlarında yapılan hizmetler kanunun 13. maddesinin B bendi kapsamında istisnadır arkadaşlar. Faaliyetleri deniz taşıma araçları ile yüzer tesis ve araçların imal ve inşası olanlara bu araçların imal ve inşası ile ilgili olarak yapılacak teslim ve hizmetler, bu da kanunun 13. A bendi kapsamında istisnadır. D'ye baktığımızda yatırım teşvik belgesi sahibi mükelleflere belge kapsamındaki yazılım ve gayrimaddi hak satış ve kiralamaları 13D bendi kapsamında istisnadır arkadaşlar. Limanlara bağlantı sağlayan karayolu ve hatların inşası. Bildiğiniz gibi arkadaşlar benzer bir hüküm var. Kanunun 13. maddenin E bendinde. Yalnız E bendinde bahsedilen kısım karayolları değil, demiryolu hatlarının inşası istisna kapsamında limanlara bağlantı sağlayan demiryolu hatları, karayolu ve hatlarının inşası istisna kapsamında değildir. Dolayısıyla sorunun cevabı C seçeneğidir arkadaşlar. Soru 8. KDV kanun hükümlerine göre aşağıdakilerden hangisi istisna değildir? Evet arkadaşlar, yine kanun 13. maddesi kapsamındaki istisnalara bakıyoruz. Buna göre seçenekleri değerlendirdiğimizde Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından tescil edilen gübre ve gübre üreticilerine bu ürünlerin içeriğinde bulunan ham maddelerin teslimi bildiğiniz gibi arkadaşlar kanunun 13I bendi kapsamında istisnadır. Deniz ve hava taşıma araçları için liman ve hava meydanlarında yapılan hizmetler. Bu da arkadaşlar kanunun 13B bendi kapsamında bu da istisnadır. D'ye baktığımızda da 5300 sayılı Tarım Ürünleri Lisanslı Depoculuk Kanunu'na göre düzenlenen ürün senedinin ürün ihtisas borsaları ile Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'ndan ürün senedi alım satımı konusunda izin alan ticaret borsaları aracılığıyla ilk teslimi. Bu da kanunun 13 yumuşak G bendi kapsamında istisna hükmüdür arkadaşlar. C'ye baktığımızda Özel Tüketim Vergisi Kanunu'na ekli iki sayılı listede yer alan malların Milli Savunma Bakanlığı'na teslimi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar iki sayılı listede ÖTV'ye bağlı iki sayılı listede yer alan malların Cumhurbaşkanlığı Merkez Teşkilatı'na teslimlerinde istisna söz konusu. Milli Savunma Bakanlığı'na teslimlerde istisna söz konusu değildir arkadaşlar. Dolayısıyla sorunun cevabı C seçeneğidir.